Kanal elli altı ekranlarından hepinize selamlar, saygılar. Malum kış mevsimindeyiz ve kış mevsiminde gripal enfeksiyonlar, çeşitli enfeksiyon hastalıkları ortaya çıkmaya başlıyor. Ee, biz de bugün çok değerli bir konuğum, Siirt Devlet Hastanesi, aynı zamanda Eğitim Araştırma Hastanesi enfeksiyon hastalıkları uzmanı, enfeksiyon ve mikrobiyoloji hastalıkları uzmanı Eren, Doktor, uzman doktor Eren Arkalı'yla beraberiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi kış mevsimi. Kış mevsiminde tabii ki enfeksiyon hastalıkları daha fazla ortaya çıkıyor dedik. Şimdi dilerseniz önce e, enfeksiyon hastalıkları ve enfeksiyon ve mikrobiyoloji hastalıkları uzmanları veya branşı hangi hastalıklara bakıyor? Genel anlamda e, üç beş cümleyle onları alalım, ondan sonra brusella ve diğer hastalıklara girelim.
Tabii, tabii. Ee, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji bizim bölümümüzün tam adı. Ee, biz mikroorganizmaların yarattığı hemen hemen bütün hastalıklarla ilgiliyiz aslında. Ee, aslında biz birçok branşa konsültasyon hizmeti veriyoruz. Yani şöyle atıyorum, genel cerrahi kendisi bir enfeksiyon hastalığını takip ediyor. Yara yara enfeksiyon olabilir, apse olabilir vesaire. Ya da göğüs hastalıkları bir zatürre takip ediyor. Biz o konularda onların rutin tedavilerle işin içinden çıkamadığı durumlarda antibiyotik önerisi ve diğer önlemler açısından onlara destek hizmeti veriyoruz. Onun dışında bizim de kendi takip ettiğimiz, başka branşların takip etmediği enfeksiyonlar da var. Sizin de dediğiniz gibi brusella bunlardan bir tanesi, hepatit B bunlardan bir tanesi, H I V AIDS bunlardan bir tanesi ve bunun dışındaki birçok e, enfeksiyon tablosuna bakıyoruz aslında. Normal polikliniğimize e, bize normalde işte yara yara enfeksiyonları, selülitler gelebiliyor, dirençli idrar yolları enfeksiyonları gelebiliyor ve diğer branşların e, yönetemediği diğer enfeksiyonlar bize bu şekilde başvuruyor.
Yani bir disiplinler arası bir çalışma gibi.
Öyle öyle bizim her branşla hemen hemen işimiz var yani.
Hmm. Peki e, şimdi kış, kıştayız dedik, kış mevsimindeyiz dedik ama kışın arkasından da bahar geliyor.
Evet. Evet.
Ve baharla birlikte bizde maalesef brusella ortaya çıkıyor.
Evet.
Brusella nedir? Nasıl önlenebilir? Tedavisi var mı? Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii hocam. Şimdi Brucella dediğimiz, Brucella melitensis dediğimiz bir bakterinin oluşturduğu bir hastalık. Brucella aslında çok müpem bir klinikle geliyor. Bize gelen hastalar genelde ağrı, halsizlik, yorgunluk gibi, ağır ağır olan ateşler gibi, bel ağrıları, sırt ağrıları gibi şeylerle geliyor. Ee, Brucella hastalığı aslında biraz böyle endemik bu bölgede. Yani endemik demek şu, diğer bölgelerde, diğer coğrafi bölgelere göre burada daha fazla görülüyor.
Nazara.
Ben buraya gelene kadar, ben buraya İzmir'den geldim. İzmir'de bu kadar Brucella görmüyorduk ama burada bu taze peynir dediniz ya, bahar geliyor, Brucella mevsimi başlıyor diye. Bu taze peynir çok tüketildiği için burada çok sık görülüyor gerçekten burada brucelloz.
Ee, şöyle hastalar bu şekilde şikayetlerle geliyor. Biz bazı laboratuvar tetkikleri alıyoruz. Brusella kliniğe uyumlu, laboratuvar değerleri uyumluysa bu hastalıklara biz tedavi başlıyoruz. Genelde iğne artı hap tedavisi ya da iki farklı hap tedavisi şeklinde gidiyoruz. Ee, Brusella'nın tedavisi birazcık zorlu. Şundan dolayı zorlu. Aslında çok şiddetli bir hastalık değil ama tedavisi çok uzun sürüyor. Minimum altı hafta tedavi veriyoruz biz bu kişilere. Ee, bazı durumlarda kemik tutulumu ya da başka organların tutulumları olduklarında üç hafta, üç ay ya da altı aya kadar uzayabiliyor süresi. Ve ilaçların da malum uzun süre kullanıma bağlı bazen yan etkilerini görebiliyoruz. İşte ne yapabiliyor? Kişilerde hazımsızlık vesaire gibi sıkıntılar yaratabiliyor. Ya da işte bazen karaciğer değerlerini yükseltebiliyor. Bu şekilde.
İzniniz olursa şöyle bir e, baştan şöyle gitsek. Bir, Brusella'nın belirtileri.
Buyurun. Hı hı.
Kişi hangi belirtileri kendisinde gördüğünde size başvurmalı?
Hı hı. Ee, şöyle dediğim gibi belirtileri biraz müphem. Ee, uzun süreli olacak hikaye. Çok ani başlamaz. Genelde birkaç hafta içinde başlayan halsizlik, eklem ağrıları, kas ağrıları, bel ağrıları ile gelen ara ara ateşlenmeler belirtiler içinde vardır. Bazen gece terlemeleri görürüz bu kişilerde. Bayağı hani böyle e, iç çamaşırını ıslatacak kadar terleme görürüz. Birazcık iştahsızlık, kilo kaybı gibi bulgularla gelebilir. Bu bulgulardan ziyade bizim için çok önemli olan e, hastanın etiyolojik öyküsü. Yani biz şurada şunu sorguluyoruz. Hastanın hayvancılıkla uğraşıyor mu? Hayvanlarında atıyorum düşük yaptı mı? Çünkü brusella hayvanlarda düşük yapar. Hayvanları düşük yaptı mı? Taze peynir yediniz mi? Taze süt tükettiniz mi? Burada e, bu etiyolojik bulgularda var ve bu şikayetler varsa biz bu kişilerden tetkiklerini istiyoruz. Tetkikler zaten bir iki gün içinde sonuçlanıyor. Sonuçlarına göre biz brusella tedavisi başlıyoruz ya da diğer branşlara, bu ağrıları yapabilecek diğer branşlara yönlendiriyoruz.
Tetkik dediğiniz kan tahlilleri.
Kan tahlili, evet evet bir kan tahlili yapılıyor. Ee, birçok ilçede yapılıyor burada aslında ama asıl bizim için önemli olan test sadece bu merkezde oluyor. Zaten e, ilçelerdeki dahiliye uzmanı hocalarımız kanlarını istiyorlar. Şüphelendikleri hastaları da bize yönlendiriyorlar. Bazen kliniği çok uyumluysa kendileri de tedavi başlayabiliyorlar. Aslında dahiliye de takip edebiliyor bu hastalığı.
Hı hı. Yani şimdi e, halsiz ama her halsizlik, her ateş Brusella değil.
Değil, değil, değil. Öncelikle bir e, bulaş kaynağının şüphelenmemiz lazım. İşte dediğim gibi Siirt'te benim gördüğüm açıkçası yüzde doksan beşi bu kişilerin taze peynir yeme öyküsü var. Dediğiniz gibi bahar aylarında taze peyniri yapıyor bu kişiler. Tahminimce de çok fazla da kaynatmıyorlar sütü, peynir miktarı az olmasın diye. Çok iyi kaynatılmadığı zaman Uzun süre bekletilmesi lazım bu peynirlerin. Uzun süre bekletilmediği zaman bazı kaynaklar altı ay bekletilmesini, tuzda bekletilmesini öneriyorlar. Bunlar olmadığı zaman hayvanlarda da brusella mikrobu var ise bu peyniri yediklerinde ya da yaparken tadına baktıklarında bu kişiler genelde enfekte oluyorlar. Ve bu belirtiler oluşmaya başlıyor. Eğer hastada bu riskli davranışlar varsa ve bu bulgular varsa biz tetkiklerini istiyoruz. Sonuçlarına göre de karar veriyoruz brusella ya da değil.
Şimdi taze sütten ve taze peynirden geçiyor.
Evet.
Bunu zaten hepimiz biliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Peki e, önlem olarak cümle arasında söylediğin zaman bunu biraz daha açabilir miyiz?
Hı hı. Tabii.
E, taze sütten ve taze peynirden kaçınmak ne derece mümkün?
Evet.
E, ayrı bir konu.
Evet, buranın davranışlarını değiştirmek kolay değil burada kişilerin.
Evet, e, bir herhalde kaynatma.
Ee, yani o da yüzde yüz koruyucu değil ama hani bazı kişiler, yani benim çok açıkçası nasıl yapıldığını çok bilmiyorum peynirin ama yüksek derecelerde kaynatmıyorlar peynirlerini anladığım kadarıyla. Peynir miktarı, işte süt miktarı azalmasın, daha az peynirimiz olmasın diye. İyi bir şekilde kaynatılmadığı zaman bu bulaşma ihtimali çok yükseliyor. Şimdi normalde bunun asıl bulaş olmayacağı durum pastörizasyon işlemidir. O yüzden biz paketli ürünleri tüketebilir kişiler diyoruz ama e, tabii burada kişilerin pastörize etme imkanı yok. Yani e, davranışlarını da değiştiremiyoruz bu kişilerin. O yüzden yani bizim önerilerimiz kişilere çok iyi şekilde kaynatın ve bekletilmiş, en az altı ay bekletilmiş, hatta mümkünse geçen senenin peynirini yiyin diyoruz biz kişilere. Onun dışında çok da fazla bir önlem yapabileceğimiz bir şey yok. Bu.
Bir ara yirmi beş gün deniyordu.
Ee, yani net bir kaynak yok hocam aslında bununla ilgili. Ben de biraz araştırdım. Çünkü bizim yayınlarımız genelde bunun medikal tarafına kaynaklanıyor. Çünkü e, takdir edersiniz ki çalışmaların çoğu yurt dışı kaynaklı. Yerel çalışmalarda bile kişilerin hani nereden e, bulaştığından ziyade kliniğine nasıl gittiğiyle ilgilenilmiş çalışmalarda hangi tedavileri kullanalım, hangi komplikasyonlar görülebilir diye. Ama bu işte peyniri ne kadar kaynatsın, ne kadar beklesin, ne yapılsın bununla ilgili çok bilimsel veri bulamadım açıkçası. E, bir iki kısa kaynakta gördüğüm kadarıyla yani altı aydır uzun süre bekletilmesini öneriyorlar. Mümkünse geçen senenin peynirini yesin deniliyor. Ama çok bilimsel bir kaynağı da yok bu verinin. Yani mümkün olan taze peynire hiç bulaşmamak ama hani çok kolay değil bunu yapabilmek. O yüzden iyi kaynatılmış ve uzun süre beklemiş peynir yiyeceklerse brusella bulaşını en aza indirmek adına bunları önerebiliriz sadece. Çünkü sıfırlamıyor bunlar da çünkü bulaşı.
Taze sütte, çiğ sütte de aynı durum söz konusu.
Tabii ki tabii ki bulaş. Hatta şöyle, çok yoğun hayvancılıkla uğraşan kişilerde bunları tüketmeseler bile hayvanla teması, hayvanın salgılarıyla temasından bile bulaştığı gösterilmiş. Hatta bazı çalışmalarda şey diyor, çok yoğun brusellanın olduğu yerlerde o ağılın kokusu solumak bile riski arttırıyor söyleniyor. Ama asıl hayvanın salgılarıyla ve sütüyle e, bulaş daha çok bunlardan bahsediyor.
Yani şunu demek istiyorum, evimizde de çiğ süt tüketeceğimiz zaman, evimizde de çiğ süt tüketeceğimiz zaman onu iyice kaynatmak lazım.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Hani yüzde yüz engellemiyor ama eğer çiğ süt tüketmek istiyoruz deseniz de Yapabileceğiniz en iyi şey uzun süre yüksek sıcaklıkta kaynatmak.
Peki hocam, e, Brusella bir.
Hı hı.
Bir de Brusella dışında sizin e, branşla ilgili, sizin e, ilgilendiğiniz branşla ilgili gözünüze çarpan Siirt'te başka hangi hastalıkları var?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şöyle e, hocam, e, benim burada gözüme çarpan şey burada hepatit B çok fazla var.
Yani sarılık halk diliyle.
Hani sarılık, halk diliyle sarılık diye geçen hepatit B var. E, hepatit B burada e, uzun süredir var. Yani hastalarımızın çoğu da uzun süredir takipli hastalar aslında. E, muhtemelen sebebi şu, yani çünkü normalde bu aşıyla önlenebilen bir hastalık. Ama e, eski yaş grubu, çünkü hasta yaş grubu genelde kırk altmış yetmiş yaş arası bir grup. Çok genç grupta yok çünkü doksan sekizden sonra aşılama programı başladığı için devlet tarafından artık yeni hepatit B vakası çok görmüyoruz ama eski vakalar var ve hepatit B maalesef ki şu anki teknolojiyle vücuttan atabileceğimiz bir mikrop değil. Kontrol altına alınsa bile, vücut kendi kendine aşılasa bile hala karaciğerde gizli olarak kalabiliyor. Ve o yüzden işte bu kişiler atıyorum bir kemoterapi aldığında ya da başka bir ilaç tedavisi aldıklarında alevlenebiliyor bu. Biz o yüzden de bunlara genelde baskılama tedavisi uyguluyoruz. Hepatit B'den bahsedeyim isterseniz birazcık. Şöyle, hepatit B bir e, zarflı bir D N A virüsü.
Evet, tabii ki.
Ee, çok sık dünyada çok milyonlarca enfekte olan biri. Türkiye'de de çok fazla görülüyor bu. Ee, nasıl bulaşıyor? Bu genelde kan ve kan yoluyla bulaşıyor. Ee, anneden bebeğe bulaşabiliyor ya da cinsel yolla bulaşabiliyor. İşte oral yolla dediğimiz hani bir yemekle, içmekle vesaireyle bulaşmıyor. Çünkü mide e, asiditesine e, dayanıklı değil. Mideye girdiği zaman parçalanıyor bu virüs. Bu bu şekilde bulaşıyor ve e, sinsi gitmesinin sebebi de şu, birçok insanda hiçbir belirti vermiyor. Sadece işte ne zaman biz tanıyoruz bu kişileri? Ameliyat öncesi bakılan kanlarda pozitif saptarsa saptayabiliyoruz ya da genelde evlilik taramasında bu testlere bakılıyor. Evlilik taraması sırasında bende hepatit B çıktı diye geliyor kişiler ya da burada daha çok benim gördüğüm ailesinde hepatit B öyküsü var, bende de var mı acaba diye geliyor vatandaş ve bakıyoruz tetkiklerine, olanlarda da ona göre tedavi ya da işte takip planlıyoruz. O şekilde.
Yani e, kesin tedavisi yok diyorsunuz.
Şöyle tedavisi var, kontrol altına alınıyor. Aynı şeker hastalığı gibi düşünebilirsiniz bunu. Nasıl şeker hastasının şeker hastalığı bitmiyor, kontrol altına alınıyor ya gibi.
Arkadaş olması lazım.
Hepatit B de şu anki teknolojiyle öyle. Ha, beş on yıl sonra yeni bir tedavi çıkar. Biz de kurtuluruz, hastalar da kurtulur. Yani tek bir tedaviyle bitirebiliriz ama şu anda öyle değil. Yani şu anki tedavi uzun süreli bazı kişilerde ömür boyu da devam ediyor.
Peki hepatit B'ye yakalanmamak için kişinin yapması gereken hijyen olur, başka şeyler olur, dikkat etmesi gereken neler?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii. Yani bulaş yollarını biraz önce söyledim. Aslında en önemli şey aşılama. Hepatit B'ye karşı. Çünkü aşıyla önlenebilen bir hastalık.
Kaç yaşlarında yapılıyor hocam?
Şöyle hocam, doğum anında yapılıyor çocuklara sıfırıncı günde ilk gün. İlk gün birinci ay ve altıncı ayda artık doksan sekizden sonra doğan bütün çocuklarda sıfır, bir ve altıncı aylarda altı aylıkken bu kişilerin aşılaması tamamlanıyor ve koruyucu oluyor.
Ama e, tabii bu aşılama kaçabiliyor. E, bazen hastalar, kişilerin, e, anne babaların ihmalkarlığı olabilir. Bazen sağlık sisteminin yetersiz kaldığı durumlar olabilir ki şu anda öyle bir şey mümkün değil. Artık aile hekimleri herkese aşılıyorlar. Bu durumlarda mesela yirmi yirmi beş yaşında genç vatandaşlar bize geliyor. Biz bakıyoruz, ailemde benim hepatit B var diyor. Bakıyoruz bir şey çıkmıyor. Ama hiç hasta daha önce karşılaşmamıştı. O zaman biz bu kişileri aile hekimliklerine yönlendiriyoruz. Diyoruz ki sen erişkin yaşta da olsan bu riskli bir ve aşıyla önlenebilen bir hastalık. sıfırıncı, birinci ve altıncı aylarda altı aylık bir aşılama programını alıyoruz bu kişileri. Onun dışında bulaşmamak için neler olabilir?
Pardon, belli yaştan sonra da olabiliyor mu?
Buyurun. Tabii ki, tabii ki. Yani şöyle, ben hiç şey değil, elli altmış bir sınırı yok bunun. İstediği yaşta yapılabilir. Güvenilir aşılardır bunlar. Atıyorum elli yaşında bir kişi de ben yaptırmak istiyorum diye gelebilir ve yapılabilir. Hiçbir engel durumu yok ve güzel de koruyucudur.
Yan etkileri falan.
Çok bilinen bir yan etkisi yok. Her aşıda olabileceği gibi ufak tefek işte döküntü vesaire gibi yan etkiler olabilir. Ee, onun dışında hani bakanlığın belirttiği belirli bir şey yok. Sadece hani ekmek alerjisi olan kişilerde <laughs> yapılmasın gibi bir öneri var ama hani onu da zaten Türkiye'de ben hiç görmedim şimdiye kadar. Çünkü maya mantarından üretiliyor bu şey. Ekmek mayası mantarından üretiliyor bu aşı. Ama onun dışında bir engel bir durum yok. Herkese yapılabilir. Çok da güvenilir bir aşıdır. Ee, diğer bulaş yöntemleri açısından da şey olabilir. Hani e, ne olabilir? İşte riskli cinsel davranışlardan kaçınma ya da korunma olabilir. Onun dışında işte kan temasının, kan ürünlerinin e, bulaşını engellemek olabilir. Mesela sağlık çalışanlarına bazen hepatit B'li kişinin iğnesi kişinin eline batabiliyor. Bu durumlarda biz gene koruyucu immünglobulinler ve aşılama programlarını alıyoruz bu kişileri. Onun dışında en önemli şey mesela hepatit B'li anne burada çok fazla var. Bebeklerini korumak burada bizim amacımız genelde. O durumda da şöyle yapıyoruz. Kadın doğum uzmanlarımız, hocalarımız çok yüksek farkındalığa sahip bu konuda. Doğum anında bu kişilere hem immünglobulin hem aşı yapılıyor bebeklere ve olası bir bulaşın önüne geçilmeye çalışılıyor. Yani şu anda yapabileceğimiz en iyi şeyler aşılama ve bu riskli davranışlardan uzak kalma.
Peki, ee, bunun dışında başka dikkatinizi çeken bir hastalık var mı?
E, Enfeksiyon hastalıkları için özelinde mi diyorsunuz hocam?
Evet, tabii tabii bizim branş olarak.
Şöyle, e, yani zaten malumunuz bu an, şu anda kış dönemindeyiz. Çok ciddi bir grip salgını var. Ee, tabii buna her branş bakıyor. Daha çok acil servislerin ve birinci basamak aile hekimliklerinin hastalığı bu. E, çünkü bunun tedavisi çok spesifik değil. Yani ağrı kesiciler ve semptomatik tedavilerle gidiyor. Sadece kişiler, yani izleyen kişilere şunu önerebilirim. Çok kalabalık yerlerde uzun süre kalmamalarına dikkat edilmesi lazım. Bir de mümkünse çok hani kendileri, bünyeleri zayıf kişilerse maske kullanmalarını önerebilirim. Çünkü yani bu damlacık yoluyla bulaşıyor. Bir pandemi atlattık hepimiz biliyorsunuz ve maskenin ne kadar etkili olabileceğini gördük. Bu durumda da ben şahsen polikliniğimde maske takmaya özen göstermeye çalışıyorum. Birçok mesela kanser hastası gibi, ağır diyabet hastaları gibi hastalarım da bana gelirken genelde maskelerini, hastaneye gelirken maskelerini takıp geliyorlar.
Ve faydası olduğunu düşünüyoruz açıkçası bunun da hakikaten teması önlemek adına. Bu önemli olabilir. Ee, onun dışında e, enfeksiyon hastalıkları açısından yani bizim özel hastalıklarımız nedir? İşte tüberküloz bizim ve göğsün ortak değerlendirdiği bir hastalıktır. H I V hastalığı, yani daha doğrusu H I V enfeksiyonu bizim değerlendirdiğimiz bir hastalık grubudur. Bu Siirt'te çok yüksek popülasyona sahip değiller ama gene de biz bu hastaları değerlendiriyoruz şey bir şekilde. Tedavilerini vesairelerini hepsini burada yapabiliyoruz yani bu kişilerin.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Ee, kısa ve öz bilgiler verdiniz. Umarım değerli izleyenlerimiz bu bilgilerden faydalanırlar.
Hı hı.
Ve e, hasta olmadan önce gerekli önlemleri, öncelikle koruyucu hekimlik.
Evet. Aynen öyle.
Ee, evet.
Hep söylemeye çalıştığımız o zaten. Koruyucu hekimlik en önemlisi.
Ya hasta olduktan sonra tedavi hem daha uzun süreli, hem daha e, maliyetli, hem daha acılarla dolu.
Kesinlikle. Herkese yük. Hem sağlık, hem kişiye yük, hem sağlık sistemine yük. Önemli olan hastalığı kapmamak. Bu zaten anlattığım her şey zaten işte aşılama vesaire, bulaş yollarını önleme.
Evet.
Hepsi zaten bunların hasta olmadan kurtarmaya çalışmak hepsi.
Tabii. Hijyene dikkat edeceğiz. Kapalı ortamlarda fazla durmamaya çalışacağız.
Hijyene dikkat edeceğiz. Aha.
E, maske takmaya çalış, özen göstereceğiz.
Hı hı.
E, çiğ süt, çiğ peynir tüketmemeye çalışacağız.
Aynen. Siirt için önemli bu. Aynen öyle.
Evet.
<laughs>
Özellikle hayır, bununla ilgili bir anımı da anlatayım. Yıllarca, yıllar boyunca okullarda öğretmenlik ve idarecilik yaptım. Bir ara o kadar aşırı e, miktarda görüldü ki Brusella, bizlere e, şey verdiler, bir konferans verdiler e, okul idarecilerine.
Bilgilendirmek amaçlı.
Şimdi bir tane pratisyen doktor, o zaman uzman doktorumuz yoktu bu dediğim seksen yedi seksen sekizlerde.
Hı hı. Aha, aha.
Uzman doktorumuz yoktu. Pratisyen bir doktor, bayan bir doktor geldi, Çapa mezunu. Dedi ki, interner doktor olarak çalışırken enfeksiyon hastalıkları hocası bizi acil çağırdı bir gün, bütün polikliniklerden. Hepimiz merakla gittik. Baktık ki Brusella hastası.
Hı.
Yani İstanbul'da o kadar az ki bütün interner şeyde staj gören aday, doktor adaylarını enfeksiyon hasta, kliniğe ne çağırıp bakın işte e, Brusella hastalığı budur.
Evet. Görmeleri için çağırmışlar. Evet. Tabii.
Şimdi bizde dedi her gün bunlarla karşılaşıyoruz.
Öyle, öyle. Hani ben de benzer bir hikaye anlatayım. Ben asistanlığım boyunca belki on beş, belki yirmi brusella hastası görmüşüzdür. Geçen sene bir ayda yüze yakın brusella gördüm ben burada. Hani gerçekten coğrafi farklılık var, kesinlikle var.
Bir karşılaştırma açısından, karşılaştırma açısından
Burada, buradaki deneyim inanılmaz mesela. Hani bu kadar brusella'yı gören Türkiye'de doktor eskiler haricinde azdır mesela şu anda. Burası o konuda e, ciddi endemik bir bölge.
İnşallah.
İnşallah toplayacaktır.
Bunları da atlatırız. Gerçi dediğim gibi seksen altılardan devam eden, en azından bizim farkındalığına vardığımız tarih itibariyle seksen altıdan bu yana devam ediyor.
<laughs>
Ama şükürler olsun azaldı. Eskiye oranla azaldı.
Az, tabii, tabii ki.
De tabii bilinçlenme arttı.
Bilinçlenme de arttı.
Tedaviler de etki etmeye başladı. O eski mesela günlerce yatan hastalar oluyordu. Haftalarca yatan hastalar oluyordu. Herhalde biraz daha hafif atlatılmaya.
Tabii tabii artık e, yani o damardan tedavi kısmı biraz daha kısa süreli indi. Artık yedi gün on gün damardan tedavi verip geri kalanını hapla tamamlayabiliyoruz artık. Süreler de biraz kısaldı dediğiniz gibi.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim burada ağırladığınız için.
Değerli izleyenler, bir programımızın daha buraya sonuna geliyoruz. Bir başka programda buluşuncaya dek hoşça kalın.